Belediye Başkanımız Filiz Gencan Akın ve beraberindeki kıymetli misafirlerimizle katılımdaki
Edirne Belediyesi ve Hollanda Konsolosluğu ortak projesi olan “Dirençli Bir Toplum İçin Yerelde Toplumsal Cinsiyet Eşitliği” projesi kapsamında Atatürk Kültür Merkezi'nde Yerelde Eşitlik Çalıştayı düzenlendi.
Festivali ve diğer zenginlikleriyle ziyaretçilerini büyüler.
Yerel eşitlik eylem planımız, toplumsal eşitliği günlük yaşamda kalıcı hale getirmek adına atılacak somut adımları içermektedir. Bu planda Edirne'deki her bireyin daha eşit fırsatlarla karşılaşabileceği bir çevre yaratmayı hedefliyoruz. Eğitimden sağlığa, ekonomiden şiddetle mücadeleye kadar geniş bir yelpazede eşitliğin her yönünü ele alıyor. Bu alanda atılacak her adımın toplumsal yapıyı dönüştüreceğine inanıyoruz. Bu sürecin başarısı sadece belediyemiz için değil, tüm paydaşlarımızın işbirliğiyle mümkün olacaktır. Bu plan sadece bir belge değil, aynı zamanda hep birlikte inşa edeceğimiz daha eşit, güvenli ve özgür bir toplumun yol haritasıdır.
For example, on increasing women's participation in politics. To illustrate, only 30% of our mayors are female, but also on boosting women's full-time participation in the labor market.
Hollanda'da uzun bir yol kat etmiş olsak da hala yapılması gereken çok şey olduğunu kabul ediyoruz. Örneğin kadınların siyasete katılımını arttırmak konusunda. Örnek vermek gerekirse belediye başkanlarımızın sadece %30'u kadındır. Aynı zamanda kadınların iş gücü piyasasında tam zamanlı katılımının artırılması söz konusunda da.
Olmuş, kültürüyle ve tarihi mirasıyla benzersiz bir şehirdir. Ve hizmete ev sahipliği yapmak.